Ne? Video video. Komple video çeksen. Geriden arayacağım.
Aracımızın içi şu an mükemmel bir soğuklukta. Herkese tavsiye ediyorum. Biz öncelikle Adana'nın Pozantı ilçesinde yaşıyoruz. Normalde bizim burası yaylanın göbeği bilinir. Çok soğuk olur. Ama bu seneki yaşanan sıcaklardan dolayı öyle diyemedik. Çok sıcak oldu. Normalde biz bu klimaları tırlara ve kamyonlara takıyorduk. Sonra dedik ki bir de kendi aracımızda deneyelim. Aracımızda denedikten sonra baktık güzel bir şekilde soğutuyor, güzel oluyor. Sonra dışarıdan insanların da tepkisini çekmeye başladı tabii bu. Soranlar oldu, taktırmak isteyenler oldu. Müşterilerimize yardımcı olduk. Bulunmuş olduğumuz ilçede çok tepki çekti. İnternette, sosyal medyada çok büyük tepkiler toparladı. İnsanların hoşuna gitti. Hatta yazanlar oldu bize. Biz de böyle bir şey yaptık. Çok mutlu olduk yani. İyiydi, güzeldi.